Merhaba arkadaşlar, ben Loresssima'dan Legend Master. Bugün sizlere Sundae Smash Skor ve Hamle hilesini göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuza giriyoruz. Oyunumuz açılırken de chat engelimizi açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar chat engelimiz açıldı. Browser'ımızı seçiyoruz. İkinci de Flash Player Playing. Ve ilk önce hamleden başlayacağız arkadaşlar. Ve 16 taratıyoruz. Arkadaşlar video çektiğim için bilgisayarım kasabilir. Evet arkadaşlar, bu uzun sonuç çıktığı için bunu yapmıyoruz ve bir kez daha oynuyoruz. Ve bu sefer arkadaşlar 15 taratıyoruz. Ve bu kısa sonuç çıktığı için bunu yapıyoruz. Oraya çok, çok abartmadan bir sayı yazıyoruz. Mesela 10 20. Ve bir kez oynuyoruz. Gördüğünüz gibi oldu. Ve şimdi de skoru yapacağız arkadaşlar. Ve 390 taratıyoruz arkadaşlar. Çıkmadıysa ne sıkın for sıkın yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu uzun sonuç geldiği için bunu yapmıyoruz. Ve oyunumuzu bir kez oynuyoruz. Ve arkadaşlar şimdi de 450 taratıyoruz. Ve bu kısa sonuç çıktığı için bunu yapıyoruz arkadaşlar. Ve oraya çok, çok abartmadan bir sayı yapıyoruz. Ve enter diyoruz. Ve oyunumuzu bir kez oynuyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar hilemiz olmuştur. Loressima farkıyla takipte kalınız.